Evet sevgili dostlarımız, Iğdır'dayız. Iğdır'da GÜLŞEN Gelinliği sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Burası nerede? Cumhuriyet Caddesi, Şube Sokak, GÜLŞEN GELİNLİK No 1 Iğdır'da değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili Tülin Gülşin'in, Elif Gülşin'in kızları ve de oğulları HÜSEYİN GÜLŞİN ile beraber işletmiş oldukları böylesine güzel gelinlik mağazasını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. GÜLŞEN GELİNLİK Iğdır'da ilk gelinlik mağazası olarak sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0552 214 42 26'dan buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Bir cep telefonu daha veriyorum. 0506 467 90 95'ten de buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, burada söz, nişan, gelinlik, bindallı, kaftanlı olarak da sizlere hizmet sunan Iğdır'ın ilk gelinlikçisi olan GÜLŞEN Gelinliği sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Iğdır'dayız. Iğdır'da GÜLŞEN Gelinliği sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Burası nerede? Cumhuriyet Caddesi, Şube Sokak, GÜLŞEN GELİNLİK No 1 Iğdır'da değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili Tülin Hanım, Gülşin Hanım, kızları Elif Gülşin Hanım, oğulları HÜSEYİN GÜLŞİN Bey'le beraber işletmiş oldukları Iğdır'ın ilk gelinlik mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Burada tabii ki söz, nişan, gelinlik, bindallı, kaftan üzerine bol çeşit ve de aynı zamanda değerli dostlarımız yeni ürünleriyle, yeni modelleriyle Iğdır'ın ilk mağazası olan GÜLŞEN Gelinliği sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım. Değerli dostlarımız, sizleri şiddetle böylesine çeşidi olan GÜLŞEN Gelinliğe davet ediyorum. Değerli dostlarımız, şimdi sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0552 214 42 76'dan buraya ulaşabilirsiniz. Bir cep telefon numarası daha veriyorum. 0506 467 90 95'ten de buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? GÜLŞEN Gelin'i en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, GÜLŞEN GELİNLİK Iğdır'da ilk gelinlik mağazası olarak sizlere yıllardır hizmet sunan böylesine güzel bir GÜLŞEN Gelinliği sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem.
Söz, nişan, gelinlik, bindallı. Burada her türlü sizlere özel en yeni modelleriyle sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi böylesine güzel gelinlik mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet. GÜLŞEN GELİNLİK Iğdır'da sizlerin en güzel yeni modelleriyle hizmetinizde değerli dostlarımız. Görüyorsunuz bindallıları aslanlar gibi, koç gibi böyle güzel gelinlikler, sözcükler, bindallıklar muhteşem gerçekten. Tebrik ediyoruz. Burası Iğdır'da en yeni modellerle sizlere hizmet sunuyorlar ve ayrıca da burası Iğdır'ın ilk gelinlik mağazası değerli dostlarımız. Görüyorsunuz her türlü burada bindallı, söz, nişan elbiseleri mevcut değerli dostlarımız. Muhteşem gerçekten, tebrik ediyoruz Tülin Hanım'ı ve de çocuklarını beraber aynı zamanda burası aile. <laughs> Cansınız. Ne güzel ne güzel. Maşallah maşallah. Evet, görüyorsunuz Tülin Hanım da ve kızı ve Hüseyin kardeşim. Evet. Güzel bir alışverişi yaptılar. Aynı zamanda biz de tevafuk olduk. Böylesine güzel bir mağazayı sizlere tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Ne güzel görüyorsunuz. Böylesine güzel ürünleri en yeni modelleriyle sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Görüyorsunuz muhteşem gelinlikler, bindallıklar ve de söz nişan aynı zamanda çiçekleri görüyorsunuz. Muhteşem. Gerçekten tebrik ediyoruz. Helal olsun diyoruz. Evet. Evet, şimdi ne yapıyoruz Hüseyin kardeşimiz? Üst kata çıkıyor muyuz? Evet. Yine mağazamızın aynı zamanda üst katına çıkıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi değerli dostlarımız muhteşem gerçekten çok güzel. Evet. Gördüğünüz gibi yeni modelleriyle Iğdır'da sizlerin hizmetinizde değerli dostlarım. Bakın görüyorsunuz muhteşem. Evet, Gülşen Gelinliğin böylesine güzel yeni modellerle sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlar. Muhteşem gerçekten. Rüya gibi gelinlikler. Tebrik ediyoruz Gülşen Gelinliği, Tülin Hanım'ı.
Harika ürünler gerçekten. Evet, görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel. Helal olsun. Rengarenk gerçekten söz, nişan, gelinlik, bindallı hepsi burada. Sizlerin hizmetinizde. GÜLŞEN GELİNLİK gerçekten Iğdır'ın ilk gelinlik mağazası aynı zamanda. Burada sizlere taçları tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz burada istediğiniz taşlardan beğenebilirsiniz. Güzel insanlar. Görüyorsunuz. Muhteşem, gerçekten tebrik ediyoruz. Helal olsun. Böylesine güzel ürünleri sizlere sunuyoruz değerli dostlar. Evet. Ne diyoruz en son? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki GÜLŞEN Gelinlik mağazasına kalın. Şiddetle bu güzel mağazayı sizleri bekliyoruz. Harika yeni ürünleriyle sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Evet, muhteşem gerçekten, daha ne olsun. En güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar. GÜLŞEN Gelinlik ve de sahibi Tülin Hanım, helal olsun diyoruz. Evet, sizleri Gülşen Gelinliğe bekliyoruz değerli dostlarımız.